Ne işin var senin burada? Ne yüzle geldin?
Şu ses kayıtlarını alayım senden. Ağırlık yapmasın istersen Leyla.
İşe geç kalıyorum ben. Çekil önümden.
Leyla.
Aa, iyice haydut kesildin sen de başımıza. Ama burası dağ başı değil. Hatırlatırım, burada kanun var, polis var. Şimdi çekil önümden.
Bana bak. Bırak bu ayakları. İşlere karışan sensin. Ya benimle anlaşır işbirliği yaparsın ya da sonuçlarına katlanırsın.
Anlaşmazsak bizim de mi üstümüze araba sürersin? Evi mi yağmalarsın? Ne yaparsın?
İşleri daha fazla karıştırma. Ben kızı annesinden istedim, o da kızı bana verdi. Sen kim oluyorsun da bizim aramıza giriyorsun ya? He?
Gerçekten Zehra'nın seninle evleneceğini mi düşünüyorsun? Şimdi çekil önümden.
Leyla. Bana bak. Ben onun için az daha elimi kana buluyordum ya. He? Sen çocuk oyunu mu sanıyorsun bunları?
İşte sen busun. Zehra'dan uzak duracaksın, tamam mı? Eğer durmazsan yaptıklarının hesabını polise verirsin.
Git bakalım git. Git. Bu iş burada bitmedi. Allah Allah. Nerede bu beton ya? Ne zaman lazım olsa ortadan kayboluyor. Yoldayım, geliyorum. Yoldaymış. Beklesem mi ya? Yok ya, niye bekliyorum ki? Ben gidip şu Sevim'e bir bakayım. Ben gidiyorum. Dükkan boş. Acele.
Otursana oğlum.
Yok, oturmayacağım abla. Konuşalım mı ya biraz? Ha? Ya ne zaman benim başıma bir iş gelse altından ya sen çıkıyorsun ya senin şu kızın çıkıyor ya. Ne iş?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ne oldu şimdi? Hani her şey düzelmişti?
Kızım var ya, o kızın. Yaktı beni, yaktı. Ama ben de onları yakacağım. Dünyayı yakacağım.
Yener, bir sakin ol. Yasemin! Yasemin!
Efendim anne, ne oldu?
Dolapta yemek var. Babana götür, acıkmıştır. Orada da ısıtırsın. Hadi kızım.
Tamam, götürürüm.
Sen de otur. Bir doğru dürüst anlat şu olayı bana.
Sesimi kaydetmişler ya. He? Şeytanın aklına gelmez şerefsizim böyle bir şey. Ama sen dur. Sen dur. Ben yapacağımı biliyorum. Yener'e tuzak kurmak neymiş göstereceğim ben onlara bak.
Yener, bir sakin ol. Bak bunlar Zehra'nın akıl edebileceği şeyler değil. Kesin Leyla denilen o şeytan planlamıştır bunu.
Ya şu saatten sonra ne fark eder ki? Sen neticeye baksana Sevim Hanım. Allah Allah. Bana bak. Bu telefon buraya gelecek. Anladın mı? Bu telefon buraya gelecek. Gelmezse olacakları biliyorsun artık. Senetler.
Yener, ne diyorsun? Ben nereden bulayım şimdi o kadar parayı? Zaten dükkanın durumunu biliyorsun. Gözünü seveyim, başıma iş çıkarma benim.
Ben onu bunu bilmem. Senetlerin tarihi geldi çattı. Top sende artık.
Tamam, sen merak etme. Ben ne yapıp edip telefonu da Zehra'yı da getireceğim sana.
Benim bu boş laflara karnım tok biliyorsun değil mi? He? Bul ve getir o telefonu.
Neredesin kız sen? Niye açmıyorsun telefonlarımı?
İşteyim anne, çalışıyorum biliyorsun.
Çalış tabii kızım, çalış. Ben sorunca işteyim. Ama sonra bir duyuyorum Yener'le buluşmuşsun.
Sana mı geldi yoksa? Ne söyledi?
O söylemeyecek. Sen söyleyeceksin. Ne geçti sizin aranızda?
Ne geçebilir anne?
Yine ortalığı karıştırmışsın. Cefasını da bu garip anana bıraktın değil mi?
Anneciğim müsait değilim şimdi. Ben seni sonra arayacağım, tamam mı? Hadi kapatıyorum.
Dur kapatma. Önce ne zaman gelirsin onu söyle bana. Zehra! Zehra! Kapattı. Gözün çıkmasın değil mi Zehra? Hep burnunun dikine git. Ben bu telefonu nasıl alacağım bu kızdan? Ne yapacağım ben şimdi? Of!
Kiminle konuşuyorsun sen?
Seninle ilgili değil.
Kiminle dedim? Bırak şunu.
Hayır, buna hakkın yok.
Bırak.
Saklayacak bir şeyin olmasaydı o telefonu verirdin. Ama artık kimle konuştuğunu öğrenmek için o telefona ihtiyacım yok.
İstediğini düşünebilirsin. Seni bir şeylere ikna etmek ya da inandırmak zorunda değilim. Kafanda ne varsa onunla yaşamaya devam edebilirsin. Biz bir anlaşma yaptık. Ve bu sadece bir iş. Başka bir şey değil. Annemle konuşuyordum. İstersen son aramayı tuşla ve kendin gör. Al. Bir şey öğrenmek istediğinde sadece insanca sorduğunda cevap alabileceksin benden. Bunu da unutma. Hadi Leyla aç şu telefonu hadi.
Ne oluyor?
Alo Leyla.
Zehra, canım ben de seni arayacaktım. Bugün Yener geldi.
İyi misin canım? Sana bir şey yapmadı değil mi?
Yok yapmadı. Yapmadı da. Bu işin peşini bırakmayacak Zehra.
Ben de seninle bunu konuşacaktım. Ben kararımı verdim Leyla. O kayıtlar bize uğursuzluk getirecek. Burada da bir işe yaramadı zaten.
Ne diyor bu lanet olası? Hiçbir şey duyulmuyor.
Ömer'e dinletmedin mi hala?
Yok, dinletmeyeceğim. Vazgeçtim. Neden? Sonra konuşuruz Leyla. Ama kayıtlar sende dursun tamam mı? Sakın silme. Sadece ihtiyacımız olduğunda kullanacağız. O kayıtlar çok önemli.
Kayıt mı dedi bu? Telefonda. Leyla'nın. Bakalım ne saklıyorsun telefonda Leyla?